Çok terbiyesiz. Mami ne dese tersini yapıyoruz sonra falan. Biz de az terbiyesiz değiliz Hazal ya. Konu komşu gelecek, bağırma dur. Hassiktir, bağırma bağırma. Çok iyi çok iyi. Çok iyi, bağırma, sakin. Ordunun dereleri gibi Kate Upton'un memeleri ya. 8 çak kanka.
Tamam, bence çok iyi.
Ben
<laughs>
Gitme. Geldi. Huge. Çak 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 çak. Vay be.
Tamam.
Çak.
Tamam.
24.000 arkadaşlar.
Nice. Nice.
Biz bitti demeden bitiyordu az da. İşte
Oo!
hiç gitmesin.
Sensational, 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 sensational.
Sensational, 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 sensational. 80'e 108'de 28 tane 35 lira var. Yani 980 lira kar bırakıyor. Eğer bu el sıfırın komşuları gelirse 980 TL. Amen ya FB Onur. Kemal Kalkanoğlu hoş geldin bu arada. Yoktum bugün.
Onurcuğum teşekkür ederim.
Kemal'cim ben de teşekkür ederim. Geldi zaten.
Bak geldi.
Şansın da geldi. Maşallah. Maşallah.
Kankası.
Maşallah. Maşallah.
Şeyma böyle işte. The King. Geldi mi kanka? Bunu teyit etmek istiyorum her seferinde. Çünkü Dedezade buraya bir koloni mi topladı acaba? Ama hiç alakası alakası insanlar.
The King kira eksikliğim vardı.
Böyle böyle işte.
Böyle böyle işte <laughs> yayın yayın. <laughs> Dedezade hangi yayındaysa artık o yayına giderek.
Son günlerde birazcık takip ettim ben yayınları böyle. 20-25 dakika. Dedezade'yi başka bir yerde görmedim.
Chance.
Chance'de
Bakalım ya Chance'de ne verecek o bıyığını burttuğumun dedesi. Bu Dedezade işte. <laughs> Dedezade arkadaşlar. Dedezade ifşa. Dedezade şapkasız. Sansürsüz.
vay.
Oo, 80 katı.
Tatlı. Tatlı.
Onda 80 katı var şu an arkadaşlar. Bir bol şans J'si lütfen. Bol şans J'si lütfen.
Tatlı. J'ler, J'ler, J'ler.
J lütfen, J'ye basın. J'ye basın. Lütfen J'ye basın ya.
Onu geçti ya. İlerideki ona da çok uzak. Bir daha mı şans? Ah be, 2 geldi.
Ya 2 güzel güzel.
Neyse 2 geldi.
16 katı. Çak çak. 6330 manyak.
Vay!
Oh.
Kral!
Oh. Oh. Oh.
Kanka böyle bir şey yok.
Kankası. Buradan devam. Sadece ondan. Oh.
<laughs> Çok acayip şeyler oluyor. Chat zaten senin şiir yazdı kanka şu anda.
Tamam dur. Tamam yeter arkadaşlar. Çok kısa tüm kelimeleri kullanarak rap'i yapıyorum ve bu faslı bitiriyorum. Hazırsak giriyorum. <laughs> Çok çok kötü. Hele ne yaptın baboş? Bizi de mi sandın başı boş? Biz bir hastaneyiz ve bak ayağında galoş. Bunu sakın unutma ve gözlerinde bulut var. Forvetinde Umut Bulut olsa bile dudak büker taraftar. Abdülatif Şener gibi prezervatif takmadan gezersin. Yarrak yürek adamsın da bana göre madamsın. Ve yok ki asalet Serdar'ın şarkısında yazık olan poşetsin. Bütün kelimeler var bunda. Sıçarsınız.
Vay kral.
Sıçarsınız.
Noble sana demiştim kanka Kemal. Oğlum dedim size.
Bütün şarkıları kullandım arkadaşlar. Ya şey kelimeleri öf.
There is
Senin bize göndereceğin 1K'yı yarın ki yayınımızda rastgele 20 kişiye 50-50-50 dağıtabiliriz.
especially big ones,
Oo, site geldi bu arada.
It's not a blackjack, but you'll have a good game.
Güzel. Çok iyi oldu.
No blackjack.
Çok iyi oldu bu arada bu.
It's a blackjack for the day.
Gel abi sen.
Wish you all good luck in next time. I really wish this blackjack was
Bize akıyor bu arada masada. Sen de ucundan bucağından nimet gelsin yani. 30'u yarıma bölüp 10 eklediniz. 70 olur. Emrah. Anam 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 olana bak.
got 2-1 payout.
Ne yapıyorsun
Expect this
Olana bak, 70'e ne geldi?
sen ya?
real 7.
41 katı mı? Abo 41 katı bak şu geldi
Aa,
It's great to see the crazy score
kanka şu. Oha.
niye böyle attı ya?
payout for you.
Ama sana ASLAN MATRAK King dedi ya.
3.
ASLAN MATRAK King dedi sana. Ceyhun abi dedi ya. Ceyhun abi
7.
Öf öf be.
akıyor burası akıyor maşallah ya.
<laughs> Gülüyor bak adam gülüyor.
Adam da artık bizi tanıdı. Bizi tanıyacaksın oğlum. Gürcistanlı. Seni bulacağım oğlum. Beni tanıyacaksın ya.
Okay, will be 10
Tamam Ceyhun abi ne zaman istersen.
Eyvallah abi.
or like, yeah, 2
Tamam.
Patla. Götünde patlasın.
winning hands are on the table. Special compliments for this.
King. Dostum free spin yüklenmiyor.
Abi arda arda iki el vurmuş zaten bu. Şimdi bizim buralarda takılmamız lazım o zaman.
Şurayı bir güncelliyorum.
Yine mi zar? Sıktı artık ya. Sürekli sürekli abi bu. Ben artık bu kadar para kazanmak istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Rolls oynama 500 tur gelmez artık dedi Psycho Team.
The King ya. The King derim ben.
Psycho Team gerçekten okuyor oyunu yani.
Oyunun içinde. Yani
Oyunun içinde Psycho Team gerçekten oyunu yaşıyor. Yani hissediyor gerçekten oyunu.
bak, aha gördün değil mi? Asansörün hemen arkası Psycho Team oradaydı.
The King 15 15 6 selamlar. Bol şans. <laughs>
Barış direkt YouTube linkini attı bu arada.
Aa sağ olsun. Çok sevdiğim bir içerik o.
Kadir Gecesi mi doğdun başkan? Kanka hayır ama o geceyi nasıl geçirdiğini biliyorum.
Regaip, regaip.
Hiçbir yıl kaçırmıyor yani.
İbadettir.
The King 15 15 6 bol şans.
Bol şans. Ben oradaki mor evdeyim demiş.
Evet, More gösterdim ya sana biraz önce. Oradaydı, ben de gördüm.
Ben küçükken hatırlamıyorum tam da bak şu binadaydık biz. Bir de hayır hayır dur.
Üçüncü kat.
Şu var ya mor ya da fosforlu. Şu. Buradaydım ben. Bol şans.
TFO alt çizgi alt çizgi bol şans.
Şans. Bahisler kapandı. Tefo bol şans. Tefo, Sayın Tefo. Bahislerimiz kapandı. Bol şans.
Ah be.
Ne oluyor lan orada?
Ya 12x verseydi.
Hayır oğlum. Elektrik idaresi 5'te çarptı işte bizi.
Evet.
1625. Sayın Dark Barış bizi takip etmişsiniz. Bol şans.
Bol şans.
<laughs> Dark Barış sana da selamlar ve bol şans.
Bol şans. Tefo bol şans.
Bahisler kapandı. Bol şanslar efendim. Arkadaki ses müziktir. Kısayım mı, rahatsız mı etti? Şişede bade durmaz. Şarkının da adı. Bol şans.
Eyzarıyla dostum 16K'ydı. Ekranda görebildiğin rakam oydu.
Ya yine 10'la 5'in arasında kalma.
5.
Bol şans.
İadede miydi bu el?
Ruleti yaptık ya. No more bets. Good luck. Good luck. Fener'de vardı ya basket.
The King dostum olumsuz. Sebebini sadece yazacağım sana yayından sonra.
Bol şans. No more bets. Good luck.
Girdik Mario Gomez ya. Futbolu bıraktım bu arada. Hayırlı olsun.
Onda mıyız?
Huzur onda tamam. Bol şans.
Yeah!
Abi bir şey söyleyeceğim yani.
Sayın Aslan bol şans.
30K'ya merdiven dayadık.
Kanka merdiveni zaten 23K'dayken dayamıştım.
Şöyle yapayım mı o zaman?
Öyle yapmasaydık be. <laughs> Sen hiç yakıştı mı sana bu? Beşlerin onların adamı gidip şimdi bir mi kovalayacak?
437 spin oldu. 4 rol vermeyeli demiş. Ama bunun adı da MONOPOLY. İstediğine roll, istediğine yol. Tabii. Bol chance.
Kal bak şimdi gördün mü biri? Martingale falan yapacaksın sen şimdi, ben biliyorum bunu. Öf bak şimdi ya bak kankacığım lütfen bir alt limitimiz olsun.
0.
Sıfır olmasın işte o ya.
<laughs> Alt limit sana.
Ya ben bunu sevmiyorum ya. Kanka
438 eldir 4 roll gelmedi. Bol şans. All bets are closed. Good luck.
500 TL ile Martingale ile başlanmaz. O zaman The King bol şans.
Ulan bir muhabbetimiz falan da yok.
Tefo
Adam gelmiş bana orospu diyor amına koyayım. Yani ben seni bloklarım ki yani. <laughs> Ya bir tane Dark Barış diye biri.
Kim dedi ya onu?
<laughs> Ya ben yani
Ya bana deseydi bloklamasaydın ama bana.
yo ma yani gerek bile yok yani. Bir blok canım var ya, bol şans.
Kanka ya lütfen gözünü seveyim, çapağını seveyim ya.
Kanka ben bir siteden bakıyorum. Şu an 4 eldir bir gelmiyor. Bol şans.
Üf.
Ver şu biri de yani işime gücüme bakayım ya. Sıçacağım bacağına ya. Ayrık saçına sıçayım ya. Gir ya girme işte bu oyun iyileri ya. Bu ok zehirle atmayın işte bu ok ya.
Aa kal da kal.
Kal gittiğin yerde mutlu ol.
Gittiğin yerde mutlu ol.
Ah.
Gelmedi. Hiç gerek yok. Ya birinin 3K'lık bir canı yok bence yani.
Kanka çok doğru söylüyorsun. Bu arada bitirelim bence yayını da.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Basma ama.
Yok.
Bak cidden lütfen rica ediyorum.
O zaman 4 eceli ne söylüyorduk her kapanışta?
Oh oh. Öf.
O Ceyhun abiye bağlı Kartal.
Düş! Düş! Hanımlar, beyler, bu akşam yine uğurlu sitemiz Anadolu Kasino'daydık. Anadolu Kasino'da arda arda 4. yayın ve her yayında para kazandık. Süper Bahis mesela bize uğursuz geliyor. Anadolu Kasino bize uğurlu geliyor. Sizin de belki uğurlu siteniz burasıdır. Biz 4 heceyle bitiririz bütün yayınlarımızı. Zaten bilen biliyor. Bugün de öyle bitireceğiz. 2 saat 15 dakikasını bizimle paylaşan ya da belli bir dönem burada olup çıkan o kalabalık Aslan Matrak ailesine, kanalın gerçek sahiplerine yani sizlere hoşça kalın.
Hoşça kalın.